Arkadaşlar merhaba. Şu güzellikleri şöyle bir göstereyim. Efsaneyi de göstereyim. Reklamını da yapayım. Derinliği de göstereyim. <laughs> Kardeşiniz bir şey buldu ama ne buldu bilmiyorum. Burada krizma yapıyorum şu anda. Kazdıkça para çıkıyor. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Kafa kameramın şarjı bitti. Sıkıntılı. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bunu hemen yükleyeyim. Gelecek videolar bomba gibi inşallah. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. Allah'ın dağı dersiniz. Burada ne yaşanmışlık olsun. Burada paranın ne işi var dersiniz ama ummadığınız yerde şey çıkıyor. Bakın şu küp parçası. Şuraya görün arkadaşlar. Bakın. Tuğla parçalarını görüyor musunuz? Bakın. Yani bunları gösteriyorum ki nerede ne çıkacağı hiç belli olmaz arkadaşlar. Şuna bakın. Küp parçası. Testi midir, küp müdür? Bakın. Küp parçası. Büyük bir ihtimal bunda da aldı para. Böyle aşağıya doğru arkadaşlar. Şu yukarılara da buldum ama şimdi o zirveye çıkacağım. Oraları da gezdireyim size. Bu da böyle bir video olsun güzel kardeşlerim. Bakın şurada da var. Bu mezar kapağına benziyor ama burada bir yerde mezar var büyük bir ihtimal açılmış. Bakın. Görüyor musunuz? Bunu kime sorsam Bizans der ama bu Bizans işi değil arkadaşlar. Burada hep Pontus Amisos atıyor. Neyse biz devam edelim. İşimize bakalım. Arkadaşlar makine ufak ufak bıdırdamalar yapıyor. Bakın ne çıktı. Bakın. Yine bakacağım tabi. Burada bir şeyler çıkıyor. Bakın. Acaba buraya bir şey mi gömdüler? Ne yaptılar?
Allah Allah. Şu enteresan değil mi ya? Dur yakından çekeyim arkadaşlar. Şuna bak. Bu ne acaba? Şuna bakın. Şuna bakın. Bu da şu anda hepsi burada çıktı arkadaşlar. Şu. Bu. Acaba burada bir mezar alanı mı var? Ne var? Şunu bir daha başıma takayım. Bir bakacağım ya. Oo. Bakın. Lan bir şey mi bulacağız yoksa biz şimdi burada? Bakın arkadaşlar. Oo. Bakın. Kazdıkça bir şey çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Neymiş buraya? Bakın toprak rengi de değişti. Arkadaşlar toprağın rengi niye değişti? He? Mezarcı arkadaşlar yardım edin. Oho. Her taraftan küp parçası fışkırıyor. Aha. Bunlar ne ya? Fikriniz var mı arkadaşlar? Yalnız bir sıkıntı var. Makine sinyal vermiyor. Bakın ya. Bakın incelmeye başladı küp parçaları. Devam ki. Aha.
Oh my God. Arkadaşlar ben bir şey anlam veremedim. Siz verdiyseniz bilmiyorum. Ben şimdi ne yapayım bilmiyorum ki ya. Kazdıkça çıkıyor, kazdıkça çıkıyor. Ne yapayım ben, devam edeyim? Videoyu mu durdurayım? Şeye tek teke devam mı edeyim? Makine de ses vermiyor ya. Vallahi değişik değişik şeyler. Korkuyorum elime kafatası gelecek diye. Aha. Arkadaşlar. <laughs> Yes John. John, ne yapıyorsun sen burada? <laughs> Arkadaşlar para elime geldi. Gördünüz mü? <laughs> Yes John. John kimsin sen? Zeus. Zeus amca. Zeus'u bulduk. Ben şimdi bu videoyu yayınlayacağım. Herkes buraya akacak arkadaşlar. Para elime geldi ya. Vallahi billahi para elime geldi. Bu kadar küpün içinde para geldi elime. Makine. Ben artık makineye bakmıyorum arkadaş. Demin de sinyal yoktu burada. Para elime geldi ya. Aha. Küp parçası. Heyecanlı dakikalar devam ediyor. Bu neymiş? Taş. Arkadaşlar <laughs> yemyeşil patini almış para, gördünüz mü? Lan oğlum bir daha para geliyor mu acaba elime? Lan grup mu bulacağız yoksa? O kadar küpün içinde bir şey çıkmadan sağa sola da bak. Bir şey çıkması lazım ya. Hu. Arkadaşlar ben burayı komple yararım. Vallahi billahi.
Aha. Burada. Bu tarafa doğru küpler çoğalıyor. İşte gerçek video bu arkadaşlar. Böyle sahte videolarla uğraşmayın. Bir şey bulamasak da şu adrenalin yeter ya. Oo. Bu ne? Bu da küp parçası. Burayı aktarma yapmak lazım. Evet. Buraya kazma kürek gelip oo, aktarma yapmak lazım arkadaşlar. Bakın bakın. Ya bu normal değil ha. Bakın arkadaşlar. Bu normal değil. Videoda uzun oldu ama. Ha. İnşallah kamera çekiyordur. Ono. Bu gidiyor ya bu tarafa doğru. Lan bir daha para mara çıkar mı acaba? Arkadaşlar bu kökün altında bir şey var. Ağacın. Ona göre. Ben şimdi videoyu durduracağım. Niye şarjım ne kadar kalmış ona bakacağım. Powerbank falan var çantada. Şarj edelim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Veyahut da şöyle yapalım. Bu videoda buraya kadar olsun. Devamı 3. part olsun. Tamam mı arkadaşlar? Takipte kalın. Arkadaşlar şarj ettim cihazı biraz. %5 kalmış. %37 oldu. Devam ediyor. Hiç dokunmadım buralara. Beraber görelim diye.
Bunlar neyin nesi? Neyin fesi? Oo. Bu neymiş ya? Bakın arkadaşlar. Birleşmiş. Bu da böyle bir şey. Ya şurada para düştü kucağıma. Demin de bir sinyal aldık. Şey sandım ama para sandım, değilmiş. Şimdi bura böyle gidiyor arkadaşlar. Şeyin altına doğru ağacın. Mutlaka burada ben bir şey yakalamam gerekiyor yani. Grup mudur? Kap mıdır? Kaçak mıdır? Nedir bilmiyorum. Evet arkadaşlar, habire bir şeyler çıkıyor. Habire bir şeyler çıkıyor. Ama metal değil. Metal olsa metal değil arkadaşlar. Metal lazım bize. Şöyle şuraları yıkıp bakmamız lazım. Bir bıdırdama var. Bir bıdırdama var arkadaşlar. Yes John. Yes John. <laughs> Bu da aynı. Bu da aynı. Dur bakayım. Arkadaşlar. Şu anahtarı bırakayım şuraya. Eldiveni çıkarayım. Ya bu Yes John da Tektekçi TV'den kaldı ağzıma ya. Bakın arkadaşlar, bakın. Kardeşiniz hakkını veriyor yani ha. Şimdi şuraya bir daha tutalım. Şu toprağı yayalım arkadaşlar. Cihaz belki algılayamıyor olabilir. Çok derinde toprağın altına kalmış olabilir.
Ya canlı yayın mı yapsam acaba ya? Yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarafta var. Demek ki sinyal. Ona bakacağız. Şimdi bu tarafta bir bıdırdamalar var. Şu küp parçaları. <laughs> Küp parçalarını. Bu ne lan bu? Alayım. Şöyle bir. Oo. Ben burada var ya. Bu gece gitmem ya. Para çıkarsa böyle. Bir daha bakalım arkadaşlar. Böyle bu işlerde acele etmeden toprağa. Buralarda bıdırdama var gibime geliyor. O ses gitti bak. O ses gitti. Hah. Durun hele. Şu toprağı yayalım. O ses gitti arkadaşlar. Orada cort cort öten ses hayali bir ses değildi yani ha. Ha. Ya bir yerde yakalıyor, bir yerde bırakıyor ya. Ya kazma. Yok. Demek ki yok. Ha? Yok arkadaşlar, uğraşmaya gerek yok. Yoksa yoktur. Varsa vardır. Şunlardan aşağı doğru ve kökü şey yapak. Oh. Ya abi toprağın renginin değişmesi şey yapıyor beni bak. Görüyor musunuz? Bak bu ileride de şey var.
Ya bu da ne? Ya. Hah. İşte bu. İşte bu. Lan. Ya şu kazma. Hastasıyız dede bu sesin. Heh. Oh my God. Oh my God. Arkadaşlar kondisyona bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Vay. Cam gibi cam. Oo. Yakından. Aşağıya biri taş attı. Ay! Arkadaşlar hala taş iniyor aşağıya. Oğlum bak ben sizden de deliyim ha. Akıllı olun aklınızı alırım ha. Dangalak herifler. Arkadaşlar para çok güzel. Bunu atalım cebe. Oğlum kralınız gelsin lan, kralınız, kralınız. Aman tanrım, yüzük. Au. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Bir yüzüğümüz daha oldu. De. Sevinemiyorum. Coşkulu da şey yapamıyorum şimdi.
Arada. Lan oğlum vallahi söyleyeceğim ya. Bütün neşemi, motivasyonumu bozdunuz ya. Burayı arkadaşlar, ben burada bugün epey bir şey bulacağım gibime geliyor. Şu kökü alayım. Şimdi plan şu. Ya sesler geliyor arkadaşlar aşağıdan. Ağaç sesi, demin taş salladılar. İnşallah o taşın sesini duydunuz. Bakacağız. Kendimizi ürkütmeye de gerek yok. Allah'ın izniyle bizim yanımızda Allah var, iman var. Şunu da kafama takıp duruyor. Şimdi arkadaşlar plan şu, planımız. Böyle hafif hafif toprağı alıp, tamam mı, atlayabiliriz. Tuğla yetmiyor. Tamam. Şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Pointer açık mı? Şöyle indire indire gitmemiz lazım.
Ya para çıkıyor da niye öyle oldu? Buraya böyle geriden geriden mi gelsek? Ya bütün dikkatim dağıldı arkadaşlar. Şaka değil, bak aşağıya kocaman taş salladılar. Demin kütük sesi geldi. Paranormal olay mı? Yoksa ibnenin biri bizimle taşak mı geçiyor? Bilmiyorum. Bir taş da ben yuvarlayayım da görün. Ya benim ağzım biraz da bozuk. Söveceğim. Ailesiyle izleyen oluyor. Çoluğu çocuğuyla izleyen adamlar oluyor. Hayır, küfür de yakışmaz bize. Şimdi bu küp parçaları ne acaba? Ya şunlar da kafaya, kameraya geliyor arkadaşlar. Şimdi az iş, az bakış. Ha, burada bir şey yok. Şimdi şunları şuraya alayım ben.
Arkadaşlar bak burada tuğla. Burayı dolduruyorum ama bu tarafa gelmem lazım. Buna ne diyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Krizma. Toprağa kazıp devam edeceksin. Baka baka. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bir şey çıkarsa çekerim. Çünkü benim dikkatim dağıldı. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Bayağı da uzun oldu. Devamını gelmesini istiyorsanız çekeriz. Ben yine biraz buralarda uğraşacağım. Para pul bulursam, sinyal bulursam açacağım yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdi YouTube'da bir canlı yayın açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.